Arkadaşlar.
Arkadaşlar bu Dude Theft Wars'ın üçüncü serisi arkadaşlar.
Bu seri kart Dedusul oynuyoruz.
İnşallah beğenmişsinizdir bu seriyi. Evet, bu seride de kardeşimle oynayacağım arkadaşlar. İnşallah beğenirsiniz.
Galiba çok beğeniyorsun. Görüntü kalitesi düşük oluyor, biz de bilmiyoruz.
Evet, çok özür dilerim arkadaşlar. Kullandığım ekran kaydedicinin görüntü kalitesi biraz kötü.
Evet.
Yani özür dilerim.
Tamam. Sen oluştursana özel oda.
Tamam arkadaşlar, şimdi ben oluşturacağım. Ben şuradan sandbox. Tamam. Oluşturuyorum arkadaşlar.
Oluşuyor bu. Tomba, oda kodunu söyle.
Hı, tamam arkadaşlar.
Ya.
Oda kodu. Lan. Oda kodu nerede?
Yazmalı.
Arkadaşlar oda kodu yazmıyor. Ha, burada başka adam var.
Ben tek mi girdim?
Burada başka adamlar var arkadaşlar. <laughs> Tamam tamam yanlış yapmış.
Vay! Özel oda oluşturacağım.
Ya, yanlış yapmışız arkadaşlar. Pardon.
Bunlar seçilmiyor mu yoksa?
Bu seçilmiyor galiba arkadaşlar. O zaman biz şunu seçelim, olur mu kardeşim?
Evet.
Tamam arkadaşlar, hemen başlatıyoruz.
Saklambaç oynayalım mı? Yani seriyi çok sevdiyseniz.
Tamam. sekiz yüz yirmi yüz bir.
sekiz yüz yirmi yüz bir.
Ama arkadaşlar şimdi kardeşim gelecek. Oo, kardeşim geldi.
Geldin mi? Ha! Vay! Hayır!
Nerede? Saksı kafa.
Vay!
Gel lan. Aa.
Oo, öleceğim, öleceğim.
Gel lan buraya.
Disco, disco. Disco, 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 disco. Gel dans edelim.
Kafaya bakın arkadaşlar. Şimdi gel dans edelim.
Dur, başlıyor. Speed mi?
Arkadaşlar başlıyor gördüğünüz gibi. Şimdi ilk kim saklansın?
Tabii ki ben.
Tamam arkadaşlar, bakmayacağım.
Onu yere bak.
Hatta şuraya bakayım arkadaşlar. Kapıya bakıyorum.
Ama arkadaşlar bu görmüyor.
Daha gökyüzüne bakayım şuraya. Bakalım şöyle.
Görmediği için iyi saklanabilirim. Bu bazen beni görüyor.
Tıp tıp tıp.
Diğer videoda hile yaptı arkadaşlar. Benim nerede saklandığımı gördü sonlarda ve sonrasında da yakaladı arkadaşlar beni.
<laughs>
Ama bu hile yaptı arkadaşlar. Anlayacağınız üzere.
Biraz hile yaptım.
Ben de saklandım bu arada.
Ha, saklanmış bu. Hemen gidelim.
Arkadaşlar beni hiç bulamayacak, aşırı zor bir yere saklandım.
Pistol silahımızla gidiyoruz.
Bomba atayım mı lan?
Bu ne lan? Bu ne?
Ben değilim lan.
Bomba atıyor. Nereden attın lan bombayı? Evin içinde kesin, evin içinde kesin, evin içinde arkadaşlar, kesin evin içinde.
Bilmiyorum. Vay!
Kaç, kaçmak yok bu arada. Kaçıyor mu lan?
Yok.
Burada bunun içine giriliyor mu? Aa burada adın şeyini gördüm.
Ya işime tıkı gördü.
Hay. Arkadaşlar. Tamam şimdi ben saklanacağım.
Hmm, saklanıyor.
O silah düşmüş.
Neyse bakmıyor. Gökyüzüne bakıyor.
Aa, arkadaşlar ben şimdi buraya saklanacağım. Sakladım.
Ha saklandı. Evet, evet, saklandı.
Arkadaşlar inşallah bulamaz bizi ya. Çok güzel bir yere saklanmadım, bulur bence. Aa, kaçıyor vallahi ya. Zaten zenci olduğumuz için toprak gibiyiz arkadaşlar. Toprağa benziyorum. Ben niye kopya verdim şimdi ya? Kopya verdim ben. Kopya verdim ya. Şurada ev var.
Ya sen kıpırdıyor mu?
Yok kıpırdamıyor. Kardeşim beni bulamıyor arkadaşlar.
Toprakta saklandığını öğrendim ama.
Ya, evet.
Lan neredesin?
Bulamıyor arkadaşlar beni.
Sen görüyor musun?
Ne?
Görüyor musun?
Göremiyorum.
Göremiyorum. Bak.
Bulamıyor arkadaşlar bizi. Ben bomba atayım bir tane.
Buradan geldi.
Allah inşallah bulmaz bizi ya. Çok korkuyorum arkadaşlar.
Kesin buradadır.
Arkadaşlar bulamıyor bizi.
Beni şu an görüyor musun bakalım?
Allah. Görüyorum birazcık. Arkadaşlar korkuyorum.
Lan!
Arkadaşlar.
Arkadan... Ah gördüm. Üsttesin. Evin üstündesin değil mi?
Söylemem.
Kesin evin üstünde.
Arkadaşlar çok korkuyorum. Aa, çok korkuyorum. Allah. Bulamıyor bizi arkadaşlar. İnşallah bulamaz bizi.
Beni şu an görüyor musun?
Yok görünmüyor.
Şimdi?
Koyayım. Evet.
Buradasın. Kesin şunun üzerindesin değil mi?
Arkadaşlar bizi bulamaz inşallah. Aa! <laughs> Bomba patlatıyor arkadaşlar bu öküz.
Kesin burada.
Korkuyor.
Kıpırdamıyorsun değil mi?
Evet.
Böyle yukarıdan bakalım.
Neredesin? Aha orada. Arkadaşlar korkuyorum.
Ne?
Bana rastgele tarıyor bu galiba. Arkadaşlar çok korkuyorum. Aa!
Sen neredesin?
<laughs> Bulamıyor bizi arkadaşlar.
Bak bu, bu yerde misin?
Onu söylemem valla.
Ben görüyorum bari. Ne, nasıl? Ne görüyorum lan?
Şu an çok görünmüyor. Gördün mü? Tam göremiyorum ki. Saklandığım yere bağlı benim. O yüzden biraz kıp.
Lan nerede bu?
<laughs> Arkadaşlar bulamıyor bizi oğlum. O kadar zor yere saklanmadım ki.
Ağaçta mısın?
Söylemem. Nereye gitti bu çocuk lan? Allah bir dakika kaldı arkadaşlar.
Buldum.
Bulamıyor bizi, bulamıyor. Arkadaşlar bulamıyor bizi. Son yirmi saniye yerimi göstereceğim, tamam mı kardeşim?
Niye yirmi saniye?
Çünkü sonra gö göremeyiz. Gösteremem yani.
on, dokuz, sekiz, yedi, altı, beş, dört, üç, iki, bir. Bak kardeşim gel bakayım. Neredesin lan? Gel lan. Gel oğlum. Arkadaşlar şuradaydım. Gö- göremedim.
Ben burada mıydım nerede?
Bakın şuradaki çimendeydim.
Ne, ben oraya baktım.
Ama göremedin. Oha hiç görünmüyormuş bu arada. Saklasana bir orayı. Hiç görünmüyormuş arkadaşlar.
Ben oraya bakmıştım ya. Hatta iki kere baktım oraya.
Aa!
Üç kere, dört kere falan baktım ya ben oraya.
Arkadaşlar şurada...
Ben oraya kaç kere baktım?
Ama göremedi arkadaşlar. Bir bebek için kendimi zor tuttum. <laughs> Bakıyordu göremiyordu.
Nasıl ya? Ben de seçelim. Öyle bir zor yere saklanacak.
Tamam. Arkadaşlar yine oluşturuyorum. Ha bulam arkadaşlar bulamadı vallahi bizi ya. Çok iyiydi. Tamam. yetmiş sekiz dokuz iki elli iki.
Ne?
yetmiş sekiz dokuz iki elli iki.
yetmiş sekiz dokuz iki
elli iki.
elli iki diyorsun. dokuz iki elli iki değil mi?
Evet.
Tamam, yazıyorum. yetmiş sekiz dokuz iki elli sekiz mi?
elli iki.
elli iki.
Ha, geldi arkadaşlar. Lan sen niye yeşil oldun?
Bilmiyorum. Canım istedi.
Yeşil Muhittin olmuş bu.
<laughs> Güzel oldum değil mi?
Lan bu çimende saklanacak. Çimende saklanacak. Arkadaşlar bize bir kopya geldi buradan. <laughs> Çok iyii lan. Tamam. Arkadaşlar bize buradan çok güzel bir kopya geldi vallahi.
Ya. Peki görünüyor mu çok bek?
Neredesin?
Görünüyor mu valla?
Neredesin?
Görünmüyor. Tamam. De, şimdi sen bakma. Söz ver bakma yeter. Yere bak, yere direkt. Yere bak ya.
Bir tane sıkayım mı?
Ya yere bak.
Tamam tamam ya.
Direkt yere bak. Bakma, ben sana bakmadım. Tamam mı?
Tamam bakıyorum. Yere bakıyorum. Ha dur ben şuradaki çiftçiye bakacağım. Oğlum sen ne yapıyorsun lan burada çiftçi abi?
Ben görüyor musun?
Vallahi görünmüyor.
Ben görünce hemen söyle.
Çiftçi abiye bakın.
Ya bence oraya bakma, duvara bak, beni görebilirsin.
Ya tamam ya.
Gördün değil mi?
Yok. Eve bakıyorum. Televizyon izleyeceğim ben ya.
Beni görünce söyle.
Ben televizyon izleyeceğim. Bu ne ya? Bizim evi gösteriyor lan, bu kamera mı? Kamera nerede hani? Hani bu bizim saklandığımız ev. Bak burada şey var. Evet bu. Burada yatak var. Yatak görünmüyor mu?
Şimdi öyle bir zor yere saklanacağım ki beni bunu bulamayacaksın.
Bak şuradan. Ya bu bizim eve benzer bir evmiş. Bizim ev değilmiş yani. Ama benziyor ya, çok benziyor. Neyse başka bir oda mı acaba?
Koltukta yok ama yatakta izleyeyim. Yatakta izleyeceğim şimdi. Üst ranzaya çıkamıyoruz lan. Çıkamıyoruz arkadaşlar galiba. Neyse ben yer. Nasıl saklanmış arkadaşlar?
Saklandım valla. İnşallah görünmüyorumdur. Görünüyorsam cevaplarım. Ben görünmüyorum diye buraya saklandım. Ama isim etiketim görünüyordu.
Neredesin koca oğlan? Neredesin osuruklu çocuk? Arkadaşlar bakalım nerede bu?
Valla bulamayacağım.
Dur çimenlere saklandı kesin.
O kadar iyi bir yere saklandım ki.
Dur lan. Sen kopya mı çektin benim sakla? Burada silah var.
Oğlum ben silah atmayı bilmiyorum ki daha.
Burada mısın? Kıpırdamıyorsun değil mi?
Hmm. Peki zıplıyorum bazenleri.
Zıplama. Nasıl tam zıplamaktan bir şey olmaz. Neredesin? Bu çocuk nerede? Bu çocuk nerede? Neredesin oğlum? Neredesin? Bulacağım seni. Neredesin? Ebe bomba atsana.
Hı?
Bomba atsana.
Baktım.
Oo, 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 kıpırdamıyorsun değil mi?
Hayır iki dakika bakma düşüyorsun. Şey, e, yanlışlıkla düşmüşüm bir yerde.
Ha, bakmıyorum.
Bakma. Uzaklara bak öyle. Ben geri saklanayım. Tamam. Arayabilirsin.
Hmm, şurada. Kesin şurada. Kesin şurada. Dur, dur, burada yok galiba. Dur lan. Yakın mıyım sana?
Hı?
Sana yakın mıyım?
Nereden bileyim?
Ben görünüyor muyum şu an?
Ben göremiyorum saklandığım yerden.
Hmm. O zaman şurada bomba sesi gelmişti. Buraya mı çıktı?
Bak burada senin saklandığı yerden bile daha iyi yer saklandım.
Bakalım.
Öyle de bulamazsın ki beni.
<laughs> Buradan görünür ama daha güzel. Bu şekilde.
Ara bakayım öyle.
Neredesin lan? Neredesin oğlum? Çıldırtma lan beni. Neredesin? O popoma girdi. Arkadaşlar cidden popoma girdi ya.
O kadar zor ki senin saklandığın. Ben de sana yirmi saniye kala göstereceğim yerimi.
Hmm.
O kadar iyi ki yani. Bu arada bu kopya çekme, ben senden kopya çekmedim.
Tamam. <clears throat> Ya neredesin? Otobüse falan mı saklandın acaba?
O otobüs mü?
Ne? Neredesin?
Neredesin lan?
Göremiyorum lan.
Neredesin?
Ben de seni göremiyorum saklandığın yerde. Allah.
Neredesin? Neredesin lan? Neredesin oğlum? Oğlum bak sinirimi bozma benim. Sinirimi bozma. Bozma sinirimi.
Ha. Ha arkadaşlar göremiyor beni. Göremiyor ki. Bak yirmi saniye kala çıkayım mı? otuz mu olsun?
Ne ya? Nerede bu çocuk?
O kadar iyi ki vallahi yerim. Aa, arkadaşlar bulamıyor beni. Bulamazsın ki, bulamazsın ki, bulamazsın ki, bulamazsın ki, bulamazsın ki, bulamazsın, bulamazsın ki, bulamaz, bulamazsın ki, bula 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 bula.
Yok bu çocuk harbiden yok ya. Dur lan. Ya arkadaşlar bulamıyoruz.
Hadi on, yedi, on altı, on beş, on dört, on üç, on iki, on bir, on, dokuz, sekiz, yedi, altı, beş, dört, üç, iki.
Hayır. Hayır. Hayır.
Geldiniz bak.
Hayır.
Buradaydım.
Oğlum. Oğlum ben oraya bakmamış mıydım?
Bak böyle duruyordu. Görünüyor muydum ki? Gel iki dakika bak.
Lan neresi orası?
Heh.
Ya.
Bakayım. Şuradaki ağaç. Galiba. Aa, yanlış yere gitmişim ya. Neyse.
Ya.
Seni gösteririm ama bir daha. Arkadaşlar kazandık. Ha, berabere bitti.
Bu turu da Doruk kazandı.
Ama sen dans ediyorsun.
Bu turu da kardeşim kazandı ama ben daha fazla öldürdüm.
Evet,
Hmm. Şimdi arkadaşlar e, şu an videonun sonuna geleceğiz ama kardeşim yerini göstersin.
tamam arkadaşlar, ben iki dakikada seç o haritayı.
Ben oluşturuyorum.
Bakın yerimi göstereceğim, sonra çıkacağız, tamam mı?
Seçtim. Tamam. üç yedi dokuz altı yirmi dört.
Ha. üç, yedi, dokuz, altı, yirmi dört. Lan!
Hey! Toprak çocuk. Toprak olmuş bu ya. Toprağa bak toprak.
Biliyor musunuz? Göremediniz değil mi arkadaşlar?
Evet. Allah şunu. Allah! Arkadaşlar bakın dur bakayım yerinde.
Aa!
<laughs> Ne diyor lan?
Ezek. Lan ezek getir.
Kendini tersiye bulamış arkadaşlar. Aslında ben de tersiye buladım da çaktırmayın.
Lan duydu.
Vay!
Görünüyor mu?
Lan neredesin?
Burada.
Ne?
Burada saklanıyordu.
Hani?
Bak yeşile boyadım ya.
Oha! Oğlum yok.
Bu uzaktan git. Görünmüyor değil mi?
Hiç görünmüyor.
Arkadaşlar onlar kendimi yeşile boyadım oraya saklanmak için.
Nasıl?
Hiç görünmüyordum değil mi?
Kanala like atıp abone olmayı unutmayın. Hoşçakalın.